Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Evet değerli arkadaşlar, Allah orucunuzu kabul etsin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Modern sanayi sitesi yaptığımız gibi oraya sizler için bir site yapacağız diye konuştuk. Hayırlı olsun.
Yaptığımız birçok çalışmayı Sayın Valimiz, Sayın Rektörümüz ve en önemlisi de kendileri buradalar, ayaklarına sağlık. Sayın Bakanımız Faruk Özlü'nün büyük destekleriyle başardık.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odamızın çok değerli başkanı, çok değerli meclis başkanı, değerli iş adamları, hepinize sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yaklaşık 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum bu şehirde. Benim doğduğum, büyüdüğüm bir şehir. Sadece ben değil, atalarımın, dedelerimin de mezarlarının bulunduğu bir şehir değil. 1790'lara kadar tespit edebildim. Biz bu şehirliyiz, Düzceliyiz. Erdoğan Bey kardeşim, geçen seçimde rakiptik. Bakın bugün beraberiz. Çünkü neden? Geçen seçimlerde ne ben ne de Erdoğan Bey hiçbir zaman birbirimizi kırmadık. Evet, rakip yarışıyoruz. Hiçbir kötü söz söylemedik. Bugün aynı masada oturuyoruz.
Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bizim göreve geldiğimiz andan itibaren az önce kendinin bahsettiği gibi belediye seçimlerinde rakip olmamıza rağmen bize en büyük desteği her alanda, fuarlarımızda, gidiş gelişlerimizde, her alanda Sayın Bakanımız çok büyük destek olmuştur. Kendisine özellikle Düzce Ticaret Odası, Ticaret ve Sanayi Odası ve üyelerimiz adına da gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun Sayın Bakanım.
Evet efendim, müsaadenizle.